Şimdi cennete gidilir de Allahu Teala'ya vuslat edilmez.
Neden?
Allah'a vasıl olamaz. Çünkü perdeyi açamıyor. Perdeyi açmak için delil lazım. Mesela adamlar geliyor bana, işte şurada şöyle rüya gördüm, şöyle rüya gördüm diyor, anlatıyor. Rüyasını anlatıyor, daha rüyasında bu dünyamızın atmosferini geçemiyor. Muhakkak bir mürşidi kamile varmazsan olmaz diyor. Yunus Emre, diğer zat-ı muhteremler. Bugün Mevlana Celaleddin Rumi, şeyhi için ayım şems, günüm şems, hayatım şems, ruhum şems, sen olmasaydın ne Allah'ı bulur ne de Muhammed'i bilebilirdim şems diyor. Halbuki zahiren bildiği halde bir de manevi bilgi lazım. Şimdi Beytullah'ı görerek namaz kılanlarla görmeyenlerin arasında fark gibi. Ne kadar ibadet yaparsa yapsın, ne yaparsa Mürşid-i Kamil'i varmışsa Beytullah'ı kalben görmesi mümkün değil. Nasıl ki Fatih Hazretlerini anlattı tarihimiz, değil mi? Konstantiniye'yi aldıktan sonra ilk namaz kıldırıyor. Efendim bayram namazı mı oldu diyor. Hayır. Birincide padişahım kibir geldi diyor, onu attım. İkincide bu zafer benim. Hayır ya Rabbi, nusrat sendendir dedim. Üçüncüsü de abid oldum. Ben bir zerreden beni halk ettin ya Rabbi, ben sana kulluk yapıyorum. Allahu Ekber deyince Beytullah görüyor. Demek ki bunun için ayrı ayrı olunuyor da birdir. Evet.